Zümra, Ömer Halis nereye geldiniz siz?
Çalışmadaydı, açmışlar.
Düşersiniz, ben çok korkuyorum buradan.
Anne artık
Buranın sahibi siz mi oldunuz? Çok güzel yermiş burası.
Anne buradan şuraya atlıyorlardı. Ben de atlayalım önceden.
Atlama, bacağın kırılır. Hiç kimse giremez buraya. Dikkat edin, düşersiniz. Zümra aşağı inme, düşersin bence.
Anne!
Sen çok güçlüsün, hiç korkmuyorsun Zümra. Ben çok korkuyorum, düşersin.
Anne!
Vay Zümra. Anneciğim.
Biri. İki bir.
Labirent gibi yere geldiniz siz Ömer Halis. Dikkat et, kaybolma buradan.
Burası
Aşağıya gideceksin. Ama aşağıya gidemezsin. Aşağısı çok yüksek Ömer Halis.
Anne çekil.
Zümra dikkat et ama sen düşersin Zümra. Zümra nereye gidiyorsun? Zümra beni bekle Zümra.
Anne!
Ömer Halis sen neredesin? Neredesin Ömer Halis?
Buradayım.
Labirentlerde kayboldunuz. Aşağı inmişsin Ömer Halis. Kardeşin de gel- geliyor.
Ömer gel bakalım.
Ablan da geldi.
Şimdi çıkayım mı yukarıya? Yukarı inelim mi? Ben de çıkarım ki. Kolay ver.
Sen çıkamazsın Zümra. Senin boyun kısa Zümra.
Çıkarım.
Sen çıkamazsın.
Aşağı inip yardım edeyim mi?
Bence düşersiniz. Lütfen.
Anne elimi tut.
Bence sen çıkabilirsin. Vay, çok güzel çıktın. Sen çok güçlüsün Zümra. Ömer Halis sen nereye gittin?
Anne, anne bak buradan oraya atlayabilirim.
Zümra ne yapıyorsun yine?
Ya.
Ömer Halis dikkat et. Çok güzel. Zehra çok güzel atlıyorsun.
Aferin size Emir, Ömer sen de çok güzel atladın anneciğim. Çocuklar yarış yapıyor muyuz şimdi?
Evet.
Hadi çıkın bakalım.
Atla. Anne çekil.
Şimdi Zümra uzağa atlarsa kazanacak. Evet, Zümra çok uzağa atladı. Aferin anneciğim sana.
Anne. Anne. Rabia teyze atlayabildim.
Aferin Emi, Ze- Elif. Zehra da atladı. Yağmur da Ecrin de çok güzel atladınız siz. Burası çok yüksekmiş. Nasıl yapıyorsunuz?
Anne.
Efendim anneciğim.
Ben bak bak burada. Buna bak. Buna bak. Çocuklar size bir parkur.
Tamam sen uzun atla bakalım Ömer Halis. Uzağa atlayabiliyor musun? Ben sana bakayım. Zümra atla, ben sana bakıyorum. Atla anneciğim. Atla. Zümra atla anneciğim.
Hadi Zümra atla. Evet burada Zümra'yla oynasın. Aa, direklere.
Hadi Zümra bakıyorum. Trencilik mi oynayacaksınız? Vay Zümra çok uzağa atladın.
Ama
Tamam. Emir, Emir gel, gel oğluşum. Hadi trencilik oynayın siz de.
Hadi Emir sen de
Emir, Ömer, Zümra siz de trencilik oynayın gel. Ömer Halis bak buraya gel. Emir'in önüne gel. Birbirinizden tutun. Zümra aşağı inmeden anneciğim. Tamam inin. Ömer Halis elini cebinden çıkar. Aşağı inin. Emir, Emir, Zümra bekle anneciğim. Emir, Zümra, Emir sırtından tut.
Abi.
Ömer sen de Emir'in sırtından tut anneciğim. Ama cuf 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 yapacaksınız. Trencilik oynayacaksınız. Bak Aybüke de katılsın size. Hadi trencilik oynayın. Cuf cuf yapın hadi. Aybüke arkaya geç kızım gel. Aybüke. Gel kuzum. Feyza da katılsın. Hadi geç kızım. Trencilik oynuyorsunuz. Geçin.
Anne bebeğim önüme
Tamam sen geç. Geç anneciğim kenarda. Zümra bekler misin birazcık Zümra? Zümra vagonlarını beklemen gerekiyor Zümra. Zümra bekle anneciğim. Bekle Zümra. Ömer Halis yine küstün Ömer Halis.
Çok azıcık
Cuf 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 trenler gidiyor. Cuf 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 çok güzel. Zehra siz buradan mı atlıyorsunuz?
Evet.
Bir atlayın bakalım.
Anne az önce şuradan çıktık, gördün mü?
Görmedim.
Gel Elif geç.
Bir atlayın bakalım. Çok güzel atlıyorsunuz siz. Şapkanı verebilirsin. Zehra bacağın acıyacak.
Acımıyor.
Ver.
Bacak atmak kolay.
Trenler ne oldu trenler? Çok koşmaya başlamışlar.
Gel. Dur dur dur. Başka bir aşamayla geçmen gerekiyor. Çekil oradan bir. Atlayacağım.
Trenler son hız, de, hız devam ediyor. Çok güzel koşuyorsunuz. Ömer Halis sen de git anneciğim.
Anne şunu alır mısın?
Bacağınız acıyacak ama öyle yapmayın. Bacağınız acır.
Anne bir tane çocuk oradan gitti, koştu geldi oraya atladı.
Atlayabilirsiniz. Siz daha küçüksünüz. Yapmayın. Bacağınız acır.
Zehra küçük bir abi yani.
Küçük kızı. Ne oldu anneciğim sana? Ne oldu? Hak.